Herkese merhaba. Türk Telekom 2019 yılında Türkiye'de ilk kez gerçekleştirdiği Wi-Fi 6 denemesiyle bir önceki nesil olan 802.11ac'ye göre 2,5 kat daha yüksek hıza ulaştı ve yeni nesil Wi-Fi standardı Wi-Fi 6 teknolojisi testlerini başarıyla gerçekleştiren ilk operatör oldu. Peki Wi-Fi 6 teknolojisi hayatımıza neler getiriyor? Mevcut Wi-Fi teknolojilerinden nasıl bir farkı var? Wi-Fi 6 802.11ax bir önceki Wi-Fi teknolojisi olan 802.11ac'ye göre 2,5 kat daha yüksek hızlara ulaşabiliyor. Yüksek hızlı Wi-Fi 6 modemler sayesinde de gecikmelerde %75 oranında iyileşmeler gözlemleniyor. Gündelik hayatımızda bu hız farkını ve çok daha fazlasını rahatlıkla gözlemleyebileceğiz. Yüksek hızlı Wi-Fi 6 destekli modemler sayesinde artık ev içerisinde daha geniş bir sinyal gücüne ve kapsama kapasitesine ulaşabiliyoruz. Odalar arasındaki sinyal zayıflamaları azalacak ve evinizin her odasında yüksek hızlı interneti dilediğinizce kullanabileceksiniz. Satışlarınızda fark yaratacak bir ipucu da verelim. Örneğin evde kullandığınız robot süpürgeniz modeme uzak olan odalarda Wi-Fi sinyallerine yeterince erişemiyor olabilir. Wi-Fi 6 teknolojisinin ev içindeki geniş sinyal kapasitesiyle bu sorun ortadan kalkacak ve cihazınız sorunsuzca görevini yerine getirebilecek. Wi-Fi 6 teknolojisinin düşük güç tüketimi ve sinyal kapasitesinin daha geniş bir alana yayılabilmesi sayesinde hayatın bir parçası haline gelen akıllı telefon, tablet, taşınabilir bilgisayarlar gibi ürünlerde Wi-Fi kaynaklı pil tüketiminin 7 kata kadar azaldığını gözlemleyebileceksiniz. Özellikle rekabetçi oyun severler için de iyi bir haberimiz var. Wi-Fi 6 sayesinde daha düşük gecikme, daha hızlı ve kaliteli bir bağlantı oyundaki en büyük destekçiniz olacak. Peki bu teknolojiyi nasıl eve getirebiliriz? Tabii ki Wi-Fi 6 destekli premium modem sayesinde. Şimdi gelin bu modemi çok daha yakından tanıyalım.
Bağlantısı olan tüm müşterilerimize sunabileceğimiz Wi-Fi 6 destekli premium modemlerimiz sayesinde artık hızın tek adresi Türk Telekom.